Hepiniz tekrardan yepyeni bir Clash of Clans videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bugün izleyenler varsa bilirler zaten, yeni e-sporcu klanım TİM ile ilk lig savaşını çekeceğim sizlerle beraber. Hatta şöyle de göstereyim. Pardon, ikinci savaşı değil, birinci gündeki savaşları göstereceğim sizlere dostlar. İlk günde kaybetmişiz yüzdeler ama hiç sıkıntı değil açıkçası. Heyecanlıyım da bu arada. İlk e-sporcu klanının lig savaşıyla bakalım neler yapıyorlar. Bu arada Şampiyon bir ligindeyiz. Yani çıkılabilecek en yüksek ligdeyiz. Yani onu da söylemiş olayım. Zaten dediğim gibi e-sporcu klan şöyle Şampiyon bir ligindeyiz. Bayağı da sağlam rakipler vesaire var. Böyle çan çin çonlar falan da var yani. O şekilde bayağı sağlam müthiş bir video ile karşınızdayım. Şöyle de klanı da göstermek istiyorum zaten. Açıklamaya da YouTube in Love diye yazdık. Bu arada kendi klanımla git gel yapıyorum. Ben kendi klanımda ligde girdiğim için. Neden kendi klanımda ligde girdim? Çünkü burada Şampiyon bir ligindeyiz ve benim de daha hero'larım bile maxlanmadı. Ondan tabii ki de burada lige giremeyeceğim için kendi klanımda lige giriyorum. Buradaki lig savaşlarını çekmek için de işte git gel vesaire yapıyorum. Kendi klanımdaki lig savaşlarının videosu da gelecek, meraklanmayın. Onun da bilgisini vermiş olayım yani. Bu şekilde ilk günde bir tık kaybettik. Aslında eşit yıldızdaydık ama yüzdeden kaybettik. Yapacak da bir şeyimiz yok. Bir sonraki günlere bakacağız artık. Bu arada videoda devam etmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum dostlar. Discord sunucumda artık köy binası on ikiden on altıya kadar e, güncel düzenler paylaşıyorum. Hatta şöyle de göstereyim. Navi Stars'ın mı dersiniz, Megalos klanından işte global sıralama kasan oyuncuların düzenleri mi dersiniz? Burada bir sürü düzenler paylaştım. Daha ilk iki günden falan elli tane düzen attım ki atmaya da devam edeceğim. Eğer Efsane Ligi'nde kasıyorsanız, köy binası on altı Efsane Ligi'nde kasan oyuncular vesaire varsa Discord sunucumun linki açıklama kısmında bulunuyor. Oradan Discord sunucuma gelin. Hem köy binası on altı Efsane Lig, lig düzenleri veya on iki, on üç, on dört, on beş düzenlerde bulabilirsiniz yani. on ikiden on altıya kadar bir sürü düzen kanallarımız var Discord'da. Tamamdır, Discord sunucumun e, duyurusunu yaptığıma göre bu arada Discord'da da bayağı bir aktifim yani, orada da sohbet ediyorum, bilginiz olsun. Şimdi şöyle de ligin ilk gününden başlayalım isterseniz. Bu arada şu anda yedinci sırada olduğumuza bakmayın. Daha biz ikinci günde dokuz saldırı hakkımızı vesaire kullandık. Birinci rakip falan on üç saldırı hakkını kullanmış yani büyük ihtimalle saldırılar yapılınca iki veya üçüncü sıraya çıkarız. Daha ilk gündeyiz, hiçbir şey belli değil. Şöyle ilk sıradan isterseniz saldırıları göstermekle başlayalım. Bu arada oyunun sesini de hızlı bir şekilde kontrol edip geleceğim. Tamamdır, oyunun sesini vesaire de kontrol ettim. Şöyle birinci sıraya Team Fox saldırmış, bakalım nasıl bir saldırı yapmış, onu da bakmak istiyorum. Bu arada e-sporcu klanının saldırılarını gösteriyorum. Bu videoya özel bir yetmiş like gelirse çok sevinirim. yetmiş like de zaten videolarım devamı gelecektir. yetmiş like gelmese de videoların devamı gelecek ama bir motivasyon olsun. yetmiş like gelirse çok sevinirim. Çok sağlam saldırılar var çünkü sizlere bunlarla paylaşıyorum yani. Hem sizler de köy binası on altıda ordu vesaire arıyorsanız ki Druid de yüzde elli nerf yedi. Ondan ordu videosu gibi de bir şey olacak. Hem de lig videosu yani bayağı eğleneceğimizi düşünüyorum. Şöyle Team Fox'un saldırısıyla başlayalım. Ekipmanları da göstereyim.
Şampiyonda bu arada e, roket mızrakla kalkan varmış. Bakalım nasıl bir şey yapacak. Ne ordusu? E, Druid'li Süper Cadı ordusu, alev toplu. Aşağıdan bir tane bebek ejderle saldırımıza başlıyoruz. Temizlik amacıyla gayet güzel. Büyük ihtimalle koruyucunun işte alev topunu şu zehir büyüsü kompartmanında atacak. Aynen sağlı sollu birer görünmezlik ve çok güzel bir temizlik yapmış. Hem de koridor da yarattığı için yani gayet güzel başladığını düşünüyorum ben açıkçası. Koruyucumuzun sol tarafa gelmesini istiyor. Yani orduyu da kartal topuna doğru yönlendirdi. Gayet mantıklı zaten. Kartal topunu saldırının başında eğer e, kartal topunu saldırının başında eğer aradan çıkarırsak çok güzel olacak. Bize yoksa saldırının sonuna kadar işkence çektirir. Ondan gayet mantıklı bir başlangıç olmuş. Üstten de uçan kışla ve kraliçeyle koridor daralttık. Ordumuz mükemmel bir şekilde merkeze doğru gidiyor zaten. Görüyorsunuz klan kalesinden e, iki tane buz golemi, bir tane ejder çıkmış. Yani klasik zaten. Ya üç buz golemi çıkıyor ya da bir tane daha ejder alıyorlar. Ondan sonrasında merkezde de bir tane deprem büyüsü arttığı için atmış hasar vermek için, mantıklı. Girişte bir tane öfke büyüsü. Ordumuz orada bayağı bir oyalanacak buz golemlerinden dolayı. Ondan öfke büyüsü zaten mantıklı gelmiş. Ulan şurada krala bassak aslında hem duvarlar açılacak hem de hasar da vermiş olacak dikenli topla. Daha erken basmamış. Belediyenin oraya doğru yaklaşınca basacak büyük ihtimalle, bakacağız. İkinci öfke büyüsü de çok güzel noktada geldi. O kadar güzel görüntü var ki bakmaya kıyamıyorum. Hala şampiyonumuzu da sahaya sürmedi ki, şampiyonu atmasına bile gerek yok ya. Abi müthiş saldırı, bak arkadan gönderdi ama hiç gerek yok. İnanın şampiyonu atmasa bile buradan kesin ve kesin üç yıldız geleceğini düşünüyorum. Bence müthiş saldırı olmuş. Hele orduyu öyle güzel bir şekilde merkeze sokmuş ki Team Fox. Yani müthiş bir saldırı olmuş. Çok güzel bir üç yıldız. Dediğim gibi şampiyonu atmasına bile gerek yoktu. Sadece daha hızlı üçlemesine yaradı yani. Kalkan ve ser roket mızrakla da geri kalan savunmaları tamamlıyoruz. Çok güzel bir saldırı, ellerine sağlık diyorum. Şöyle hızlı bir şekilde ikinci saldırıyla da devam edelim. İkinci sıraya da Hasan isimli oyuncumuz saldırmış. Bakalım nasıl bir şey yapmış. Rakibin düzenleri de var ya, babasının gözü gibi. Yani bayağı sağlam düzenler var. Bu sefer ne ordusuymuş? Gene süper cadılı bir ordu ama sarmaşık falan var. Alev topunu güzel bir noktaya gönderecek demek ki. Bakalım yani şuraya falan gönderir herhalde. Başka gönderebilecek bir yer yok sağlam. Üstte de değerler var ama eğer sarmaşık dört görünmezlik falan aldıysa güzel bir değer almak istiyor diye düşünüyorum açıkçası. Evet, soldan iki tane balonla bir temizlik yaptı. Ee, buradan aynen sağdan bir tane sarmaşık görünmezliklerini de atacak şimdi diye düşünüyorum. Abi müthiş bir değer geliyor, beklemede kalın. Koruyucuyu bir attı monolitin oraya, hem monolitin inecek, kartal topu, belediye binası da Devok'la beraber indirildi herhalde aynen. İki tane X'e müthiş bir değer elde etmiş abi, çok güzel görüntü var ya, bu saldırı şimdiden üç yıldız oldu zaten. Ee, aşağıdan da kraliçe ile beraber hem Devok'la belediye indiriyoruz hem de koruyucuyu aşağı tarafa doğru çekiyoruz. Gayet güzel abicim. Şimdi süper cadıları oradan gönderir diye düşünüyorum. Aynen. Önden bir tane süper duvar yıkıcıyla oradaki duvarları açıyoruz. Üstten de uçan kışlarla koridor daraltacağız ki ordumuz merkeze daha rahat bir şekilde girebilsin. Kralı nereden gönderecek? Orduyla mı yoksa üstte uçan kışlanın yoluna doğru mu? Uçan kışlanın önüne doğru attı ki mantıklı. Uçan kişi orada bir tık daha yavaş kalacağı için kralla da destek vermiş olacak.
Teklimiz kraliçeye kilitlendiği için oradaki dondurma büyüsünü çok mantıklı buluyorum. Gayet güzel gidiyoruz. Gene müthiş bir saldırı geliyor gibi. Klan kalesinden gene e, iki tane buz golemi, bir tane ejder çıktı. Kafalarına zehir büyüsünü de yapıştırdık. Kraliçede bir görünmezlik geldi ki mantıklı gibi ya. O ejder şifacıları bir tık eritecek ama kraliçemiz de ejdere dönecektir zaten birazdan. Gayet güzel gidiyoruz. Atlatma büyüsü yok. Tek sıkıntı o. Ama abi kral zaten bütün duvarları açtı, yani atlatma büyüsüne gerek bile kalmadı. Halen şampiyonumuzu atmadık. Az önceki saldırı gibi gene müthiş gözüküyor. Şampiyonu atmasa bile üç yıldız gelebilir. Ha bir tık zor ama gelebilir yani, belli de olmaz. Üstten de şampiyonumuzu sahaya sürdük. Gayet güzel. Aşağıdaki rakip kraliçeyi de indireceğiz şimdi aynı. Köyde de bir şey kalmadı zaten. Bir tek de var. Onu da şampiyon indirecek buz büyüsünün yardımıyla. Aşağıyı da ordumuz temizliyor. Gene müthiş bir saldırı daha. Elimizde de bir bebek ejder var. Süreden yememek için onu da arkalara atarsak gene buradan da müthiş bir üç yıldız daha gelir diye düşünüyorum. Yani druid falan nerf yemiş ama nerfli hali de gene çok güzel. Ulan şampiyonu atmadın şu ara, nasıl nerf gelmiş ben de anlamadım. iki x'e de almak istiyorum zaten, gerisi temizlik, pek de fazla bir şey kalmadı. Tamamdır, burası da üç yıldız olduğuna göre isterseniz üçüncü saldırıyla devam edelim. Dostlar üçüncü sırada bir doksan dokuzumuz var. Talihsizlik olmuş ama eline sağlık diyorum. Bu saldırıyı da göstermek istiyorum. Büyük ihtimalle zaten time fail olduğunu düşünüyorum. Gene süper cadı druidli bir ordu. Alev topu vesaire de var yani. <laughs> Bakalım neler olacak şimdi. O mükemmel bir değer daha mı geliyor? O belediyenin oraya zaten atsa bayağı bir şey indirir diye düşünüyorum. Üstten koruyucumuzu zaten sahaya sürdük. Bakalım hangi noktada alev topunu düşürecek. Bekliyorum hızlı bir şekilde. İki tane druid geldi koruyucuya destek için. Zaten mantıklı. Canı da azalıyordu. Abi müthiş bir değer daha geliyor. Öfke büyüsü kulesini indirdik. Orada hem çoklu cehennem karaya bakan ikisini de aldık da. Belediye bir planı yok mu? Devok vesaire de almamış, demek ki o şekilde bir temizlik yapmak istemiş. Keşke bir tane de çoklu okçu kulesi alabilseydik. Güzel olabilirmiş ama neyse. Çok da büyük problem değil. Aşağıdan uçan kışlayla gene koridor daraltıyoruz. Kral da dışarı kayacak sandım ama içeri girdi Allah'tan. Çok büyük bir gelişme bu arada. Tekrardan da eğer ekipmanları göstermediysem göstermiş olayım. Atlatma büyüsü mantıklı ama bir tık daha aşağıda atsa yani Pekka'lar da içeri girebilirdi de çok da büyük sıkıntı değil açıkçası. Gayet güzel bir şekilde ordumuz merkeze giriş yaptı. Zaten orada bir öfke büyüsünü atsak yargı dağıtacak ordumuz. Kralın özelliği de gayet mantıklı bir noktada geldi. Kartal topunu yani ıvır zıvır bütün savunmalara vurdu yani gayet güzel gidiyoruz ama öfke büyüsünü hala atmıyor. Yani bir tık geç mi kalmış? İki tane de öfke büyüsü var. Birini şu an atardım ben. Bir de arkada atmış, yani öfke büyüsü bir tık daha erken gelebilirdi diye düşünüyorum. Eğer ordu yani merkeze hızlı bir şekilde giriş yapması için. Bilmiyorum, öfke büyüsü bir tık geç geldi. Onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Şampiyonumuz hala elimizde. Şampiyonu da üstten belediye doğru atmışız. Yani bir tık daha bekleyebilirdik. Neden diyecek olsanız orada hem defans kral var hem işte rakip şampiyon var. Orada bir tık yem olacak şampiyonumuz. Alsa alsa sadece belediyeyi çoklu okçu kulesini indirecek.
Ben olsam bir tık daha beklerdim. Orduya destek olaraktan arkadan gönderirdim. Hepsi bir belediye indirirdi. Ama gene iyi de iş yapmış. Çoklu okçu kulesini almış. Defans kralı almış şampiyon. Bir de gitti şampiyonu da indirdi. Gene güzel verim almış ya. Ben çok iş yapamaz diye düşünüyordum ama öfke büyüsünün de yardımıyla beraber gayet güzel iş çıkarmış orada da şampiyonla. Yani orduda da pek bir şey kalmadı. Bir tane koca olan var orada. Dev iskelet var. Kraliçemiz hayatta. Koruyucumuz full canlı hayatta. Yani time fail doksan dokuz olacak zaten. Şöyle de bir iki x almak istiyorum. Time fail değil mi? Normal fail olmaması lazım. Yani ordu gücümüz yeterli olur. Pek sıkıntı çıkaracak bir şey kalmadı kraliçeye. Yani karaya bakan X'e zaten tanklanmış durumda şu an. Çoklu okçu kulesi de ne kadar vurabilir ki yani bir tane kraliçeye. Aynen time fail ya. İçerideki inşaatçı kulübesini vesaire de kraliçe alıyor. Şöyle bir x'e de alayım. Ulan kara iksir deposu kalmış. Yapacak bir şey yok. Talihsizlik. Ellerine sağlık diyorum. Bir sonraki saldırıyla devam edelim. Dördüncü sıraya da birinci sıradaki oyuncumuz Team Pixel saldırmış. Bakalım nasıl bir saldırı gerçekleştirmiş. Evet, müthiş bir ordu geliyor dostlar. Şu saldırıyı bir durdurdum. Öncelikle ekipmanlara bir göz atalım. Şampiyonda roket mızrakla kalkan, koruyucu da alev topuyla öfke taşı, kraliçede devokla şifacı kuklası, kralda da dikenli topla deprem çizmesi. Alev toplu, roket mızraklı, orman binici ordusu, yani müthiş bir saldırı geliyor diye düşünüyorum. Acayip taktiksel ve sadece iki hero ile elde edeceği değeri zaten birazdan göreceksiniz. Müthiş bir saldırı geliyor. Şimdiden <laughs> yani çayınızı vesaire alın. Bakalım şimdi aşağıdan temizliklerle vesaire başladı. Gayet güzel. Bu saldırının amacı dostlar, roket mızrak ve kalkanla beraber şampiyonla bir kısmı temizliyoruz. Sonra geri çağırma büyüsüyle şampiyon ölmemesi amacıyla bakın iki tane ağır savunmayı aradan çıkarttı şampiyon. Seken top, karaya bakan X'e, hatta monoliti de alacak. Keşke bir vuruşta atmasını bekleseydi. Monolit de aradan çıksa müthiş olurdu. Ama beklememiş, çok da büyük sıkıntı değil. Bakın geri çağırmayla da geri aldık şampiyonumuzu ve üstten de depremlerimiz geldi. Sol tarafa da üç tane görünmezlik, hatta dört tane görünmezlik attık. Merkeze müthiş bir alev topu. Monoliti iki tane zehir büyüsü kulesine ıvır zıvır diyecektim ki Devok kaçtı. Belediye indirmeyi planlıyordu ama Devok yamuk gitti. Ya çok da büyük sorun mu? Hayır. Daha ordusunu atmadan köyün yüzde otuzunu yüzde kırkını indirdi. Yani sadece iki hero'yla ve o iki hero da hala elinde, yani ölmemiş durumda. Belediye binası da Tomruk'la beraber çok güzel indirildi. Yani acayip güzel bir saldırı olmuş. Devok kaçmasına rağmen Tomruk'la beraber de onu telafi etmiş yani. Müthiş bir saldırı. Üstten de temizlik için hem önden Elektro Titan atmış. Elektro Titan'ın arkasına da şampiyonu gönderdik. İki tane dondurma büyümüz elimizde. Klan Kalesi de yeni çıkıyormuş bu arada. Garip de bir düzeni varmış adamın. Yani müthiş bir saldırı. Daha kimse bu orduyu durduramaz.
Dediğim gibi iki euro ile müthiş bir değer elde ettiği için zaten orada da küçük bir kısım kaldı. Onları da orada halledecektir diye düşünüyorum. Arkadan da druidlerle destek veriyoruz zaten. Cidden izlerken en keyif aldığım saldırılardan bir tanesiydi. Bu orduyu da ben yani Çinli bir adamda görmüştüm YouTube'da. Ama Türk oyuncuların <laughs> yapması da yani gayet güzel. Aşağıda da son dondurma büyümüzü kullandık. üç hero'muz elimizde. Yani üç beş tane de orman binicimiz var. Müthiş bir saldırı zaten. Ellerine sağlık diyorum. Piksel'in de yani güzel bir saldırı. İsterseniz bir iki saldırı daha gösterelim, videomuzu bitirelim. Dostlar burada bir tane daha yüzde doksan sekiz var. Yani ikide falan kaldıysak da yüksek yüzdeli yüzde doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz talihsizlikler. Keşke bunlar da üç yıldız olsaydı da şu savaşı kazansaydık. Ulan var ya, time fail çoğu da. Aşağıda da bir tek yıldızımız varmış. O da yani nazar diyelim, nazar <laughs> çıkmış oldu. Sıkıntı yok yani, gayet güzel savaşlar olduğunu düşünüyorum. Şöyle beşinci sıradan da devam edelim. Neon'un saldırısı varmış. Bakalım ne gerçekleştirmiş. Rakibin düzeni gene hiç görmedim. Babasının gözü düzenlerden. Buraya da orman binici saldırısı gerçekleşmiş. Ama bir tane deprem büyümüz falan var. Ha, şampiyonun roket mızrağıyla gene değer elde edeceğiz ama geri çağırma büyüsü neden yok? Baştan böyle kraliçenin devokunu kullandık. Tomrukla beraber kartal topuna giriyoruz kraliçeyle. Yani garip bir saldırı daha geliyor. Bakmayın orman binici olduğuna. Değişik bir şeyler de kullanılmış yani. Kartal topunu en baştan çok güzel bir şekilde aradan çıkarıyoruz. Koruyucu da dahil oldu Tomruk'un yanına. Yani garip saldırmış cidden. Ben bile anlayamadım ne yapmaya çalıştığını. Koruyucu kraliçeyi orman binicileriyle beraber sağ tarafa çekiyoruz. Gayet güzel. Ulan Tomruk'tan da iyi verim aldı orada. Kartal topunu falan aradan çıkarttı. İçinden de şimdi süper minyonlar çıktı. Onlar da bir iki savunma indirir. Gayet güzel ya. Bence güzel bir başlangıç olmuş. Arkadan da tüm druidlerimizi gönderiyoruz. Koruyucunun özel de mantıklı noktada basılmış. Gayet güzel. Sağ tarafı da kral dikenli topla çok güzel bir şekilde temizledi. Yine müthiş bir saldırı daha geliyor ama büyük ihtimalle time fail oldu. Başta iki yıldız olduğunu gördük ya. Time fail'dir ya. Normal fail olacağını düşünmüyorum. Üstten de şampiyonumuzu sahaya sürdük. Depremin de e, yardımıyla beraber. Roket mızrakta iki üç tane ağır binayı da aradan çıkartmış oluyoruz. Yani güzel saldırmış. Orman binici olmasına rağmen yani ufak tefek farklılıklar var. Hatta baya büyük farklılıklar var. Neden üç yıldız gelmemiş anlayamadım. Bir tık süreyi ayarlayamamış demek ki. İkinci sarmaşık büyüsü de burada devreye girdi. Monolit ve belediye civarında gayet güzel. Defans kralı haddinden fazla iş yaptı. Bir tık kelle avcısı geç gelmiş olabilir ama yapacak bir şeyimiz yok. Hani bir tane de öfke büyümüz var aslında. Keşke üçlenseymiş buraya. Acaba normal fail mi? Saldırıları izlemedim. İlk defa videoda izliyorum. Ben de bilmiyorum yani. Monolit mi sıkıntı, sıkıntı çıkardı acaba? Aynen, monolit sıkıntı çıkarmış. Evet. Bir de belediyenin zehrine bütün ordu girdiği için monolit de sıkıntı çıkarmış. Yani normal failmiş. Ben dediğim gibi izlemedim. Yapacak bir şeyimiz yok. Yüksek yüzdeli, çok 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 yüksek yüzdeli bir iki yıldız. İsterseniz bir tane daha saldırı gösterelim. Şimdi altıncı sıraya da Holigon'un saldırısı varmış. Holigon değil, Holigan. Gene farklı bir düzen. İlk defa gördüğüm bir düzen. Ulan bu düzenleri de kim çiziyor?
Nereden buluyorlar hiçbir fikrim yok. Sağdan süper barbarlarla temizlik yapıyoruz. Şöyle ekipmanları da göstermiş olayım. Uzun zamandır görmediğim bir ekipman, sihirli ayna. Bakalım üç kraliçe ne yapacak? Kralımızı o kompartmana soktuk. Hatta atlatma büyüsüyle de diğer ikinci kompartmanı da temizlemeyi istiyoruz demek ki. Gayet mantıklı. Kral orayı zaten hızlı bir şekilde temizledi. Buradan da içeri girecek. Yani atlatma büyüsü aslında şurada gelse daha iyi olmaz mıydı? Çünkü bu kompartmanda zaten fazla bir şey yok. Ha, koridor daraltmak için olabilir ama belli değil. Bilmiyorum yani. Aşağıdan da orman bincilerimizi, valkürlerimizi, druidlerimizi vesaire göndermiş olduk tam belediyeye doğru. Orada da bayağı bir savunma var. Koruyucu özelliği ve öfke şu an çok güzel gider. Sarmaşıkları da üstteki kartal topu kaya saçar civarında attı. Gayet mantıklı. Büyük ihtimalle belediyenin patlama hasarını saklıyor koruyucuyu da bekleyeceğiz. Göreceğiz. Arkadan kelle avcısı da sızdırıldı. Monet belediye bir tane dondurma. Ulan hadi ordu çok oyalandı orada be. Bir tık fazla hasar yediler belediyenin orada. Koruyucunun özel tam zamanında tam tetematında geldi. Üstten de şampiyon sahaya sürdük. Gene şiir gibi bir saldırı. Halen iki sarmaşığımız elimizde. Şöyle de iki x almak istiyorum. Kraliçemizin, şampiyonumuzun özelliği elimizde duruyor zaten. Müthiş ya harbiden. Gene orman binici olmasına rağmen güzel bir saldırı izlemiş olduk. Zaten Druid'e de nerf geldi. Öyle artık kolay kolay da üç yıldız alınmıyor. Son sarmaşı da kartal topu civarında attık. Gene müthiş bir saldırı da dört x almak istiyorum. Bu saldırı da bu şekildeydi. Sarmaşık geçsin aynen. Ellerine sağlık diyorum Holigan'ın da. Şöyle savaş haritasına dön diyeceğim. üç tane kraliçeyi de görmemiş olmayalım. Tamamdır. Hani altı tane saldırı izlettim sizlere. Birbirinden güzel saldırılardı. Dediğim gibi yüzdeden kaybetmişiz ama çok da büyük sıkıntı değil. İleriki günlerde telafi edeceğimizi düşünüyorum. Anlık sıralamamız da bu şekildeydi yani. Bu arada bu klan da daha önce söylemiştim, izleyenler varsa bilirler de Türkiye'de ilk beşte ama şu an oyuncumuz vesaire bayağı eksik olduğu için aşağılara mı düştük? Neredeyiz? Bir dakika, bir klana bakmak istiyorum. Kaç kişiyiz? Klanda otuz dört kişi olduğu için bir tık daha aşağılara düşmüşüz. Evet, normal. Kaçmış kupamız? kırk yedi bin. Yani normal. on on beş kişi yok yani klanda. Aşağılara düşmüşüz ama eğer herkes dolu olsaydı yerelde ilk beşinci sıradayız. Bilginiz olsun yani, onun da bilgisini vermiş olayım. on beş kişi eksik olmasına rağmen, on beş on altı kişi eksik olmasına rağmen ilk yüze de girmişiz yani, bu şekilde bir klan. Neyse, bu videoluk bizden bu kadar olsun. Çok güzel saldırılar vardı klanda, ellerini sağlık diyorum. O zaman bir sonraki lig videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.